Arkadaşlar şimdi ben Chelsea'ye yatak yapacağım. Eşyalar yapacağım Lego'dan. Çok güzel olacak. Başladım şimdi. Ben ay. Şimdi bir sürü parçam var. Şimdi ilk başta anne bana yorgan yapmak için ya da beyaz olsun bir dakika. Yatağı beyaz yapacağım arkadaşlar. Şimdi böyle minik bir tane yapacağım hem de. Şöyle. Havayı ne yapıyorsun ya? Gelsene. Arkadaşlar şimdi ben tamamladım herhalde. Bir dakika şu yastıklarını da takalım. Ya da şöyle yapalım arkadaşlar. Anne şunu çözebilir misin? Bunu da. Evet arkadaşlar şimdi yeniden yapacağım. Kıramadım mı? Arkadaşlar biz burayı düzenledik. Şimdi yeniden yapmayı planladım. Çünkü şimdi yorganını ayrı yapacağım falan. Ama ilk başta ne yapacağımı size söyleyeyim. İlk başta bence Chelsea'nin dolabını yapalım. Gelin başlayalım. İlk başta yanlarını yapalım. Arkadaşlar ben bunlarla ev yapmıştım. Böyle küçük bir tane kulübe gibi. Çok tatlı. Ya da şey yapmıyorum. Bir dakika ben kırayım. Dur dur anne. Ay çok zor. Arkadaşlar şimdi Barbie'nin böyle bir tane küçük kardeşi vardı. Ona yatak yapacağım. Şimdi beşlik olması lazım. O yüzden hemen griyi alalım. Bu daha büyük blok. Gördüğünüz kadarıyla bu orta blok. Ay. Hemen şöyle yapalım. Bence şu kadar iyi. Şöyle.